Şimdi şu alanda da o kas düğümleri olduğu için biz bu kasların rahatlaması için eklem splintini yapmayı planladık hastamızda. Çok fazla sıkıyor. Sıktığı için de hem kas ağrısı var hem de ee, çok ciddi aşınmaları var. Hastanın yaşı çok genç ama aşınmalar çok fazla. Yani o dişi koruyan mine tabakası çoğu yerde aşınmalar meydana gelmiş. Şimdi takacağımız splintle hem aşınmayı engellemiş olacağız hem de buradaki kas ağrısının azalmasını hedefliyoruz.
Takalım hocam, bakalım nasıl olmuş.
Kurtulacağım inşallah.
Evet, düzenli takacaksınız. O zaman çok faydasını göreceksiniz inşallah. Kapatalım. Böyle dişlerin arasında akrilikten bir blok gibi düşünün. Ee, gece yatarken takıp sabah çıkartacak. Bu dişlerinin arasında ne kadar sıkarsa sıksın aşırı yük iletimini de engellemiş olacak. Bu hem de aynı zamanda bu temporomandibüler eklemede aşırı yük gelmesini tamamen engelleyecek. Hastamıza takacak tabii ki. Öyle söz
Evet.
Takacağım, takacağım.
vermiştik. Düzenli.
Genelde üç ay takıyorlar galiba düzenli.
Evet. üç ay. Çok yoğun stresli bir dönemdeyse altı aya kadar uzatabiliyoruz. Ama altı ayın sonunda genellikle bir hafta, bir ay gibi, bir ay gibi böyle bazı sürelerde de ara verdiriyoruz. Yani kullan ara ver, kullan ara ver hep hayatında olacak.
Evet. Evet.
Evet, kendinize.
Takıp çıkardığınızda evet.
Çok da kolay aslında tak çıkartması takması.
Evet evet, ilk sefer için gayet iyisiniz. Bir de takalım.
Evet, çok güzel. iki üç ay sonra tekrar bir kontrol edelim. Rahatlayıp rahatlamadığını bize söyleyin Nalan Hanımcığım.
Ya taktığım anda bile bir rahatlama hissi geliyor. Şu an mesela istemsiz anında kilitliyor.
Şimdi hastamızın gündüz sıkması da var.
Evet.
Yani o yüzden gündüz bir şeye odaklandığında da dişlerini sıkıyormuş. Bu muhtemelen gece aşırı sıktığının da işareti. O yüzden şimdilik gece başlıyoruz. Ağrısına göre daha uzun süreli takmayı da hedefleyebiliriz. Bir, bir ay sonra göreceğim ama ben sizi.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Canım plağım. Kurtulacağım <laughs> inşallah bu ağrıdan.
İnşallah güzel takarsanız çok faydasını göreceksiniz.
Ya bütün dediklerinizi uygulayacağım. Hani bu ağrıyı yaşayan herkes hani e, düzgün bir şekilde uyar, her gece takar.
Tamam.
Çünkü gerçekten yaşam kalitesini düşürüyor hocam.
Aynen öyle. Böyle.